Aklım almıyor ya. Adamlar icra için tebligat göndermişler ama ortada yok.
Zaten evin düzeni kalmamış ki. Hiç merak etme hayatım, ben el atacağım her şeyi.
Ha, evi ellerinde tutarlarsa atarsın.
Ee, bunlar benim masanıza koyduğum e, dosyalar. Zaten atın diye bana vermiştiniz. Bunlar değil. Bunları koyuyorum. Bunlar değil. Ee, bunlar faturalar. Bu da fatura. Ee, ha bunu da Okan Bey'in masasına koymuştum ben. Bilgisayarınızın altındaydım. Aa, bu, burada böyle zımbalı bir tane kağıt var. Açılmamış. Siz bakın isterseniz.
Neymiş o? Neymiş oğlum söylesene.
Tebliğ kağıdı. Dedi adamlar tebliğ kağıdını göndermişler.
Ha, ben teslim alırken bana böyle bir şey imzalatmışlardı ama ben önemli bir şey olduğunu hiç anlamadım Ömer Bey.
Tamam desin tamam. Senlik bir şey yok. Bizim Okan'ın iş bilmezliği. Ya kusura bakmayın. Dediğiniz gibi tebligat adrese yollanmış. Ama maalesef bir karışıklık olmuş. Bizim daha şimdi haberimiz oldu.
O da benim hatam. Benim hatam.
Tamam oğlum, tamam.
Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Yani yarın mesai saati başlar başlamaz bir itiraz dilekçesi versek.
Siz avukatınızla konuşun. Biz şimdilik sadece tespit yaptık.
Sağ olun memur bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Ay. Evlendiğim ilk gün başıma gelenlere bak. Ben ne yaşıyorum böyle ya?
Ben boşuna demiyorum evin şer bacası diye.
Ya benim çocuğumun başına gelenler doğmadan da. Aa.
Kız bir sussana sen.
Anne bir dur ya.
Allah Allah, herkes tef gibi gergin zaten, araya kaynar gidersin vallahi.
Ulan.
Sus sus.
Okan bu ne? Oğlum bizi icraya veren alacak Kayseri'deki fabrika değil mi?
Hı hı.
E, tamam sen oradaki adamla konuşmadın mı? Anlaşmıştınız hani öyle söylemiştin.
Abi konuştum. Konuştum hatta anlaştım da yanında aradım ya ben onları.
E tamam yazılı olarak geçmedin mi anlaşmayı?
Hayır. Abi geçmedim. Gerek yok dedim.
Ulan bir şeyi de doğru düzgün yap be. Tam da her şey yavaş yavaş yoluna giriyor derken.
Tamam dedim. Tamam mı? Tamam bu da benim hatam. Kabul ediyorum oldu mu? Ama bir çözüm bulmamız lazım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bak durum ciddi. Bunu bir çözmemiz lazım.
Lazım lazım da ne?
Ateş abimi mi arasak acaba?
Ne Ateş abisi oğlum? Ne Ateş abisi? Senin safsaklığın yüzünden zaten iş buralara geldi. Bir de ailemize sırtını dönen herife el mi açacağız biz?
Ya abicim sırt çevirmedi tamam mı? Burada bir anlaşalım. Adam kendini feda etti. Dedemin başına daha büyük belalar gelmesin diye adam gitti Vural Bakırcı'ya boyun eğmek zorunda kaldı. Evet demek zorunda kaldı. Yoksa biz ödeyebilecek miydik o borcu?
Koşa koşa kabul etmeseydiniz zaten ben halledecektim ya.
Ben sana öyle bir şey mi diyorum? Siz her fırsatta kavgaya tutuşmasaydınız böyle bir şeyde yaşamak zorunda kalmayacaktık.
Ne yaşayalım istersin peki Okan Bey? Ha? Nasıl yaşayalım? Oğlum o para Vural'ın parası, tamam mı? O parayı da nasıl pis işlerden kazandığını çok iyi biliyorsun sen. Böyle mi yaşamak istiyorsun?
Ben orasını bilmiyorum tamam mı? Vural'ın hayatı beni ilgilendirmiyor. Ben öyle bir hayat sürmek istemiyorum.
Git Ateş'in yanında yaşa o zaman.
Hep ben suçluyum zaten. Ben ya ben...